ABS 2 yap şunu. Bunu da 2 yap. Baksana biri 950, biri 700 dolar. Biz aslında zarara girdik gibi de yani başka türlü kurtaramazdık ama. Anca bu şekilde olacaktı. Yenilerini taktık yani, şanslar. Neydi bunun şikayeti? 2 balata, fren diski ve kaliper istiyorsun. Hemen abim. 2 balatayı alalım. Fren diski alalım. Ve kaliper. Hangisi neresine ama onu hatırlamıyoruz işte. Balatanın birini güzel tutturduk. Kaliper. Ama bu kaliper bağlayınca sıkıntı. Kaliper tutturamadık. Sök abicim. Fren diski şaşmaz. Balata da muhtemelen buranın aynen. Kaliper ama önlerin mi? Tamam. Tamam. Diğer görev hidrolik yağ. Onu hallederim abicim. Sen rahat ol. Tamam. Bununmuş. 180 demiştin, en yakın senin mi? 190 demiş bak birisi. Helal olsun lan. Tabak çanak kazandınız. Hemen yolluyorum arkadaşlar evinize. Paslanmaz çelikten. Ucuz yırttık ha. Şimdi bir sonraki ana görev alırsak bu 16.000 de yetmezse ne yapacağız? O da büyük sıkıntılar arasında.
<laughs> 1 TL tavuk döner. O tavuk değildir ama neyse. Bak bunlar tahmin ettiğim gibi 60-70 falan verecek kredi olarak. Deneyim de çok bir vermiyor zaten. Hidrolik. Yoksa burası mıydı o hidrolik? Ama bu fren sıvısı diye hatırlıyorum. Neyse ben ikisini de bir boşaltayım. Sanki öndeki hidrolikti. Bu fren servosundaki fren sıvısı gibi. Mantıken değil mi? 16.600 para var. 20 gidecek şimdi bunun için. Bir dakika lan, kontrol edeyim. Aynen. Burasıymış hidrolik. Çek. GTR bitirdik evet. Çok şükür. Power Steering Hydraulic Fluid diye yazıyormuş. Kapağında da yazıyor. Power'ı görünce insan bir şüpheye giriyor da. Devamlı okumak lazım. Şimdi kaybol. Oha, 2900 verdi. 2900 verdi lan. Çok iyi. Bayağı iyi. ABS ünite, fren diski. Aa lan ABS bunun tek parçaymış ki. Fren balata, fren disk ve havalı fren. Fren balata, havalı disk ve fren diski. ABS'nin parçasının birini fazla aldım bak. Gerçi hepsini satmıştım, o yüzden fazla almışım. Fren balata olmadı. Burası değilse eskiler takayım burada ya. Kaliper yok zaten, yapıştır.
Beynimizi bu kadar dersler için <laughs> yapsaydık, yaksaydık matematikçi olurduk. Deha olurduk. Ama bizim beynimiz de buna çalışıyor işte. Oturup ders çalışsam bu kadar iş görmez. Tamam, bir disk kaldı. O da zaten öbür tarafındır. BMW'de mi? Bunun torku falan neydi acaba? Bakayım. İyiyse torku yaparız. BMW sonuçta. Normal şartlarda bu BMW kaçı görür? Yani 220'yi çok rahat görür. Bizim zamanında vardı 95 525. Onunla 220'yi çok rahat görmüştük biz. Bunu bilemeyeceğim şimdi. Motor yağın falan vardır iş. Dur ya. Kaç beygir olduğuna bakayım mı? 584 beygirmiş araç. <laughs> Bu arada 300 var ha net. 300'ü net var. Bunu kesin test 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 test. Lütfen, of, süper süper. Lastiklerde dengesi demedi. Ben 290'ı yazdım abi. Ama 300 tahminimce 300. Çok acayip bir arabayla karşı karşıyayız. Gidiyor gidiyor. 300 abartılı oldu ama bir 240'ı geçecek. Yol biter. 272. Aslında dur. Ben bunu 290'a doğru yürütebilirim. Sıfırdan başlıyoruz ya. Sıfırdan başlamazsak görebilir. Sonlara doğru fren yapacağız.
Buradan U çekeceğim. Dur, hız kaybetme, hız kaybetme. Sıfırdan başlamayacağız sonuçta. 80-90'a başlıyor. Bas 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 bas. Şimdi 280 olabilir. 280 olabilir. Hadi. Hadi bebek. Maksimumunu ver bize. Sordum, itemiyor. 5. vites. Yok yok. 273'ü gördüm maksimum ya. Oo. Toparlayamadım. Sese bak ya. Bizi bıraktı, sabit kamera açtı. Bir dakika lan. Bunlarda ince ayar yok muydu? Biz o ince ayar yapıp <laughs> 5. vitesi ölmeyecek şekilde ayarlamamız yok mu peki? Ya da 4. viteste 280 görüp 5'te tamamlaması. Yoksa bu motorlarda olmuyordu galiba, değil mi o? Ah. Yoksa cidden ayarlanırdı yani. Oyunu bir kaydedeyim bu arada. Yok mu öyle ayarımız? Ah be. Neyse. Bunu teslim edelim o zaman. Bu adamın parası çok. 1300. İyi, Allah bereket versin. Level 12'ye geçti, geçecek.
Bonus ne alacağız? 300. Bu mu lan bonuslu versiyonu? Şaka yapıyorsun. 8 puanım var bu arada. Onları da sonra harcarız. Hemencik ahıra gidelim. Hatta evet, ilk olarak ahıra gideyim. Hurdalığa gitmeyelim. Bir tane ahırımız var çünkü açtım. Hadi gidelim. Ay, merak ettim. Bu arada yayına son bir beğeni atabilir miyiz? Unutanlar varsa diye. Artık çünkü yayınımızın sonuna geldik. Ve yavaştan kaçacağız. Ahırlar değişmiş mi? Artık fenerle çıkıyoruz direkt. Her yerde etkileşim yok. First time at countryside diyor. Başarım geldi. Parçaların durumda iyi. 11.000'e satıyorlar bu arabayı. Renault Bianca. Peki ben kaç... Oy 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 oy. Ya bizim alacağımız paralardan bahsedin ama 59.000 diyor. Basıyorum ses çıkıyor ama bir cacık yok. Ha, basılı tutuyorsun. Okey. Okey. Aa, bu arada Eko'yu alayım. Onu alayım. Eko lazım olabilir. Eko'da para var. Ses çıkıyorsa kurcalamak gerekmiş. 3000 serisi kartı alamıyorum. Param yok. Yani bu fiyatlarda da almak istemiyorum açıkçası. Kasa olur. Burada hiçbir şey yok. Benim ilgimi çeken. Kammeli %90 oranında iyi düzeyde. Bu arada sağda üstte bir şey daha var bak. Ha, bu aldıklarım. Tamam. Bu menüde bu şekilde değişmiş. Çöplükte de acaba böyle ses var mıydı? Ben bakmadım da. Crank mili'yi alayım. Koltuk alalım. 19.000 mi? Olduğu gibi arabayı bir yerde satamıyorduk değil mi biz? Direkt satamıyorduk diye hatırlıyorum. Nostaljik lastik alırım. Devir daim pompa kasnağı. Alayım mı araba, ne diyorsunuz? 10 binlik arabamız var. Bunu alıp götürebiliriz de satışını hatırlamıyorum. Direkt satabiliyor muyduk? Sanki direkt satabiliyorduk gibi hatırlıyorum. Ama 10.000 harcamak istiyor muyum bunu denemek için? Bilmiyorum. Of, vites kutusu. Çok iş yapar.
Jant. Ara şanzıman. Alırsan batarsın. Alsın alsın. <laughs> Ne yapsak ya? Öbürlerine paramız yetmez. Buna hiç yetmiyor. Çok güzel de yani. Şu garajdan bulduğumuz araca bak ya. Hadi söyleyin. En son ne yapıyorduk? Alıyorduk. Parçalar eksik olunca sanırsam satamıyorduk da. Çok da kötü durumda. Garaja koyuyorduk biz. Sonra garajdan istediğimiz gibi satabiliyorduk ya. Evet. Hadi riske gireceğim. Tamam. Oylama yapmaya gerek yok. Alıyorum ben bunu. 11 bin, az önce de 9000 değil miydi? Ne oldu? Bir kaportasını açtık, kapısını açtık <laughs> diye. Değer miydi? Ne oldu? <laughs> Garaja bir git. Aldım, tamam aldım. Garaja dönüyorum. Bunlar 870 parçaları satın al. Evet, Hidden Treasure başarımı geldi. Güzel, başarımlar için bile alınır. Dur deneyeceğim satma işini. Onu. 14.000'e satabiliyoruz. İyi ki almış. İyi ki almış. Ne arkadan? İyi ki almışım abi. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Hadi. Hadi. Arada kazandım. <laughs> Çok iyi. Tamam, mis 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 gidiyorum ben. Şu ikinci el parçalar. Ya niye tamir edemiyorum şunları? 870 falan verdim değil mi? Sat 200 ekleyin. 280 300 320 570 500 800 <laughs> değil 600 pardon. 622 662. Lan 700 alma, 900'e mi ne almıştık? Aa, zarar ettik lan. Parçalardan zarar ettik. İşimize yarayan parça olsaydı muhtemelen zarar etmeyecektik. Şu kasaları da açalım, ondan sonra tamamlayalım.
Keşke 2 kart yerine 3 kart aha açtırsalar daha iyi olurdu. Efendim? Çıkıyorum. Ahır konum haritası. Abo. Geldim. 5 ve 1 var aklımda. 5, 5, 5, 1. Of, çok güzel. Tamam, yeni arabalar. <laughs> Yeni ticaret. 21 binim var. Oradan da 2 tane araç bulursam 2 aradan alınabilecek. Güzel olacak. Evet, o zaman burada videoyu sonlandırıyorum. Artık yayını da kapatıyorum. Kendinize iyi bakınız. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.